Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Doors'taki canavarların adlarını ve özelliklerini sayacağım. Video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, boş yapmayı, video geçelim.
Abone olup like atmayı bıçaklayayım. Ne bakıyorsun? Abone olsana. Yoksa gece gelip
Rush. Çoğunlukla tüm kapılarda çıkar. Rush'tan saklanma yerleri. Dolap veya yatağın altı. Crucifix ile Rush'ı zincirle alta çekebilirsiniz. Rush bitti. Ve şimdi Ambush'ta. Ambush. Altı kere geçip gider. Saklanma yerleri. Dolap veya yatağın altı, yani birebir Rush'la aynı. Ambush'un çıkış nadirliği nadir. Ambush bitti. Şimdi Seek'te. Seek. Yo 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 yo. İşleri bir değiştirelim, değil mi? Seek. kırkıncı odadan sonra bizi kovalamaya başlar. İkinci kovalamada daha uzun ve daha zor. İkinci kovalama yetmiş veya seksen arası kapı.
Abone olmazsan evine gelip gece seni bıçaklayayım.
Bölüm bir bu kadardı. Bölüm iki elli aboneden sonra. Arkadaşlar, video kısa olabilir, özür dilerim. Bölüm iki daha uzun olacak. Neyse, benim diyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.